Buradaki pimi çektiğiniz zaman zaten bu kopuyor. Koptuktan sonra bu şekilde hortumunu tutup bastığınız zaman şuraya handle'a zaten dışarı doğru çıktığını göreceksiniz. Biz
Komple sıcak nasıl bastı?
Sen körükle gidiyorsun ya.
bir kişi hazır olsun bu arada.
Ben mi? Bir kişi hazır olsun.
Arkadaşlar. Bekleyelim. Bakın yüzeyde yanıyor ve hızlı bir şekilde yayılıyor. Çok kolay bir şekilde yayılıyor. Bir saniye. Şimdi buradaki karışım çok fazla olmadığı için çabuk sönebilir.
Ve söndürdü.
Bakın sıcağını ben hemen duydum burada. Sıcak hemen geldi.
Evet.
Sıkalım karşıya doğru. Evet. Pimi kopardık. Karşıya doğru sıkalım.
Duvara.
Evet. Devam, devam, devam. Devam. Yeterli. Bakın ne yaptı? Buradan süzüldü ve yangının üzerine örterek söndürmeye başladı. Tamamen söndürmedik. Şu an az bir kısım kaldı. Evet. Boğdu ve söndürdü. Ne kadar etkili olduğunu gördük. Çok hızlı bir şekilde. Evet. Yapalım.
Sıcak sıcak.
Oraya yaptığımız gibi kenara da yapabiliriz. Buradan yapalım. Böyle gel. Böyle gel. O kenara, yani kısa kenara da basabilirsin. Basalım. Üzerine, bakın üzerine geldi. Üzerine geldiği zaman nasıl parladı gördünüz değil mi? Üzerine geldiği zaman. Dolayısıyla üzerine gelmemesi için uğraşacağız. Şimdi kapatıyor yavaş yavaş. Daha fazla sıkıp hemen de kapatabiliriz. Şimdi açıyoruz. Açamıyoruz. Üzerine sıkalım. Tamam. Etkiyi gördünüz değil mi? Hiç uzatmadı. Direkt boğdu ve söndürdü. Mühendis gelmeyebilir. Gel, gelmez yani. O yüzden geride durmayın. Herkes bas. Orası yanıyor mu? Ne gerek yok. Yangını söndürdü ama yangını söndürdü ama soğutma yapmadığı için takılı mı kaldı?
Vallahi takılı kaldı.
Oraya doğru bas o zaman.
Oraya bir daha bas.
İçine aynen içine bas diyor.
İçine bas gitsin.
Komple bas var ya.
Komple bas.
Komple boşaltayım mı?
Boşalt gitsin.
Tamam, tamam.
Çalkalasın demek ki öyle.
Yaklaşırken dikkat ediyoruz. Rüzgarı arkamıza alıyoruz. Değil mi? Üzerine kapatalım.
Rüzgar nereden gidiyor? Buradan mı?
Üzerine kapatalım.
Şöyle parmağı.
Tabii ateşin üzerine yapmayacağız bu şekilde. Atacağız ve düzgün bir şekilde kapanacak. Bu sıcağa dayanıklı. Bu da boğacak. Yine aynı şekilde görevi oksijeni ortadan kaldırmak. Ama yine soğutmaya ihtiyacı var. Bu e, ocağın üzerinde bir kapattık.
Harikasın.
Zaten bir vakum oluşturuyor, çekiyor. Biraz daha tutarsak tamamen söneceğini zaten. Ve şu şekilde atarsak gördüğünüz gibi görevi oksijeni kesip